Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ikinci videomdan karşı karşıyayız. Hermit boss balıkçısı yapacağız ara dönemde. Hadi başlayalım. Yani bugün videoyu attım. İnşallah yarına kadar güzel bir izlenme oldu. Pek sanmıyorum ama bu seriyi bitirip de farklı serilere başlamayı düşünüyorum. Video dışında pençeleri aldıydım. Böyle bomba özelliği falan var, güzel. Çocukluğumuzdan beri oynadığımız silah. Bu silahla da arkadaşlar yani Titan'ı kolay yeniyorsunuz yani. Bu da benden bir bilgi olsun. Yani tak tak Titan sıkıştırırsanız güzel oluyor yani. Bir de tak diye bomba çalışırsa çok fena can yiyor yani. Yani son aylarda en çok tutan seri Tsubasa'ydı. Onu da çekiyorum bir ara yani. Başka seri tutmuyor yani. Onu demeye çalışıyorum. Buradan Arif Game TR'ye selam olsun. Çocukluğumuzun YouTuber'ı. Tekme falan atıyorsun da yenileceğim bak. Şöyle bir dalsak ama kafaya vuruyor. Adam delirdi. Sakin abi. Şöyle büyü kullansak. Şöyle bitti. Allah'tan zırhta falan koruma, can doldurma falan var. Hileli de oynadığım için. Kaplan. Hadi bakayım. Şöyle başlayalım, başlayamadık. Güzel vurduk ama. Ne biçim blok yaptı ve bitti. Ve Crane. Silahsız talebe. Ama bunu çok seviyorsun ya. He, çünkü Sensei'nin eski öğrencisi. İyi oldu ama canım gitmiyor. Al. Tamamdır.
Büyülerden de yani en çok sevdiğim büyü bu olabilir. Niye? Çünkü çok hızlı. Diğerleri 2 saat bekletiyor. Hermit. En sevdiğim boss olabilir. Çünkü yaşlı yani, çok sempatik geliyor. Kastamonu'da olanlar yorumlara abone olabilir bu arada. Of. Aga be lan. Of. Ben bu hareketi olmuyorum diyorum ama gayrı bizi sökmüyor. Ve bunu da bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.